Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün Arsenal Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçının ilk ayağında kendi sahasında Real Madrid'i üç sıfır yendi ve adeta Real Madrid darmadağın etti. E, milli futbolcumuz Arda Güler ne yazık ki bugün hiç forma şansı bulamadı. E, seksen beş doğumlu olan kırk yaşındaki Modric ilk on birde maça başladı. E, şimdi milli ara öncesi Arda Güler'in performansı gerçekten bayağı bir düşüktü. Özgüven kaybı yaşıyordu ve bu ister istemez performansına da yansıyordu. Ama milli aradan sonra Arda Güler e, Real Madrid'e katkı veren, iyi oyunlar oynamaya başlayan bir performans göstermişti. Ama Valencia maçında seksen beşinci dakikada oyuna e, Arda Güler aldı ve bugün Arsenal maçında hiç forma şansı vermedi. Aslında Modric'in oynadığı bölgede beş altı hafta en azından ligde ısındırmaya başlamış olsa, üst üste oynatmış olsa ve Arda Güler'i yani kötü oynasa da bir beş altı maç Arda Güler'i orada oynatmış olsa belki şu anda farklı bir Arda Güler izliyor olabilirdik. Ee, hem lig hem de Şampiyonlar Ligi'nden kopmak üzere Real Madrid ve bence sezon sonu Ancelotti ile takımdan yolların ayrılacağını ben düşünüyorum. Maça gelecek olursak aslında maça iyi başlayan taraf benim düşünceme göre Real Madrid'ti. Ama ikinci yarıya Arsenal adeta damgasını vurmuş oldu. elli yedinci dakikada Arsenal'ın kazandığı serbest vuruşta Declan Rice topun başına geliyor ve öyle bir gol atıyor ki adeta e, damağımız kuruyor. Gerçekten müthiş bir gol attı ve bu golü attıktan sonra Real Madrid'in özgüveni düşüyor ve Arsenal sağdan soldan baskılar yapmaya devam ediyor. Ve Real Madrid'de ayakta kalan belki de o andaki tek futbolcu, ya daha doğrusu tek kaleci Courtois'ydı. Ama yetmişte tekrardan bir serbest vuruş oluyor ve o ilk golü sanki hiç atmamış gibi utanmazcasına bir serbest vuruştan da, yani bunu iyi anlamda söylüyorum, öyle bir gol de atıyor ki Declan Rice, yani adeta herkesi kendisine hayran bıraktırıyor ve müthiş maçı damgasını vuruyor. Ve bu golden sonra Real Madrid'de tek ayakta kalan kişi olan Courtois'ın da gardı düşüyor ve pes ediyor. Ve çok sürmüyor, dört dakika sonra Mikel Merino da üçüncü golü atıyor ve Arsenal bir anda on beş yirmi dakikalık süreçte durumu üç sıfır yapmış oluyor ve fişi çekmiş oluyor ve bu skorla Real Madrid'in de oyun olarak da gururunu kırıyor. Artık Real Madrid için grup tur çok zora giriyor. Ama Real Madrid işte yani Real Madrid deyince insan bir durukluyor çünkü Real Madrid'in ne yapacağı hiç belli olan bir takım değil ve turu atlarsa da bir sonraki maçta şaşırmayız, şey, şaşırmayız ama gerçekten Real Madrid'in işi çok zor. Bakalım Ancelotti şapkadan e, tavşan çıkarmayı başarabilecek mi? Ama dediğim gibi çıkar, çıkarması da çok şaşırtıcı bir durum olmaz diye düşünüyorum ama muhtemelen çeyrek final maçı, ikinci maçı e, özellikle bu turdaki en keyif verici, en heyecanlı ma- maçlardan birisi olacağını ben düşünüyorum. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.